Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizler bir önceki dersimizde elhamdülillah Kitab-ı Taharet'i bitirmiştik. Kitab-ı Salat'a, namaz kitabına geçmiştik. Bismillah diyelim, okumaya başlayalım. Beyanı evkati salati, namaz vakitlerinin beyanı, açıklaması hakkındadır. Vaktul fecri, sabah namazı, İza o zaman ki tala'a fecru thani, ikinci fecir doğduğundadır. İkinci fecir doğduğundadır. O fecir ki, o ikinci fecir ki mu'teridu yatay olan. Yatay olan beyaz renkli o ikinci fecir doğduğunda sabah namazı vaktidir. Ne zamana kadar? İlâ tulu'i şemsi, güneş doğana kadar. Ve vakti zuhri, öğlenin vakti ise min zevali şemsi, güneş zail olduğundadır. Yani güneş tam ortadayken batıya doğru meylettiğinde ona güneşin zail olması diyoruz. Peki ne zamana kadar? İle en yebluğa, ulaşana kadar zillu gölge mislehi iki misline. İki misline ulaşana kadar. Sive fey'i zevali, fey'i zeval. Yani e, o öğle gölgesi, zeval sırasında olan gölge dışında iki misline ulaştığında. Şimdi kardeşler burada şöyle bir mesele var. İmam-ı Azam Ebu Hanife diyor ki öğlenin son vakti güneş iki misli olana kadardır. Şey, gölge daha doğrusu. Gölge iki misli olana kadardır. Fakat İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed ve diğer mezhep imamlarının hepsi ise bir misil olana kadardır diyor. Bu kitap genel olarak İmam-ı Azam'ın görüşünü aldığından dolayı burada iki misil olarak e, söylemiş. Aslında bir misil olana kadardır. Hanefi mezhebinde de tercih edilen görüş bu şekildedir. Diyor ki e, şuradan tekrar alıyorum. Ne zamana kadar? Vaktu zuhri, öğle vakti, min zevali şemsi, güneş zail olduğundan, ila en yebluğa zillu misleyhi, gölge iki misli olana kadar. Siva dışında feyz zevali, zeval gölgesi. Yani tam o öğle vaktinin girişindeki gölge hariç iki misil olana kadar. Yahut da birinci görüşü tercih edersek ki sahih görüş ki bir misil olana kadar. Ve ize o zamanki haraca vaktu zuhri, öğle vakti çıktığında ala ihtilafi, ihtilaf üzerine. Yani mesela ihtilaf var. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre iki misil olduğunda çıkıyor. E diğer imamlara göre ise İmam Yusuf, İmam Muhammed bunlara göre ise bir misil olduğunda çıkıyor. İşte her neyse vakit çıktığında dehale vaktul asri, ikindi vakti girer. Ve ahiru vaktiha, o ikindi vaktinin sonu ma o süredir ki lem teğrubiş şemsu, güneş batmadığı müddetçedir. Güneş batmadığı müddetçedir. Ve ize o zamanki gâbeti şemsu, güneş battığında dehale girer vaktul mağribi, akşam vakti girer. Ve ahiru, o akşam vaktinin sonu ma o süredir ki lem yegibe şafak, şafak batmadığı müddetçedir. Şafakul ahmar yani. O kırmızı şafak batmadığı müddetçedir. Ve ize o zamanki haraca vaktul mağribi, akşam vakti çıktığında mağrib Dehale vaktul işai, yatsı vakti girer. Ve ahiruhu, yatsı vaktinin sonu ise ma o müddetçedir ki lem yetlu'il fecru, fecir doğmayana kadardır. Ve vaktul vitri, vitrin vakti ise vaktul işai, yatsı namazının vaktiyle aynıdır. Bir diğeri fil evkatil mustahabbeti, e, müstahap olan vakitler li eday salati, namazın edası için müstahap olan vakitler. Ve yustahabbu müstahaptır isfaru bil fecri, sabah namazını isfara yani aydınlığa bırakmak müstahaptır. Vel ibradu, serine bırakmak bil zuhri, öğle namazını fi sayfi, yaz mevsiminde. Yaz mevsiminde öğle namazını ibrad yapmak, serine bırakmak yine müstahaptır. Ve takdimuha, takdim etmek yani erkenden kılmak öğle namazını fil fişitai, kış ayında da erken kılmak yine sünnettir. Ve ta'khirul asri, ikindiyi geciktirmek ma o, o süreye kadar ki lem tetegayyeri şemsü, güneş değişmeyene kadar. Yani güneşin o sarılığı, o beyazlığı daha doğrusu, o güneşin beyazlığı gitmeyene kadar böyle biraz ikindiyi geciktirmek yine sünnettir Hanefi mezhebinde. Daha doğrusu müstehaptır. Ve tacilul mağribi, ve akşam namazında erken kılmak. Ve tehirul işai, yatsı namazını geciktirmek. Yatsı namazını geciktirmek ila o vakte kadar ki ma ila ma o vakte kadar ki kable thuluthil leyli, gecenin üçte birine kadar geciktirmek yine müstehaptır. Ve yüstehab müstehaptır fil vitri, vitir namazında ahirel leyli, gecenin sonunda olması. Ahirul leylde yani gecenin sonunda vitir namazının olması müstehaptır. Fein eğer lem yesik, kişi güvenmiyorsa bil intibahi, uyanmaya, kişi yani uyanacağına güvenmiyorsa evtere vitir yapar, evvelu gecenin ilkinde vitir yapar, ilk saatlerinde. Ve yüstahab müstahaptır ta'hirul fecri, sabah namazını geciktirmek ve zuhri, öğle namazını geciktirmek vel mağribi, akşam namazını geciktirmek ve tacilul asri, ve ikindi namazını erken kılmak ve işai, yatsı namazını yine erken kılmak yevmel gaymi, bulutlu günde. Bulutlu günde e, yatsı namazı ve ikindi namazını tacil yapmak, erken kılmak, akşam, öğle, sabah namazını da geç kılmak müstehaptır bulutlu günlerde. Yine ondan namaz kılmanın nehyedildiği vakitler diyor ki la tecuzu, caiz değildir es-salatu namaz kılmak ve secdetu tilaveti, tilavet secdesi yapmak ve salatu cenazeti ve cenaze namazı kılmak caiz değildir. İnde tulu'i şemsi, güneş doğduğunda, doğduğu esnada. Ve zevaliha, ve güneş zeval olduğunda, zeval vaktinde ve gurubiye ve battığı zaman, güneş battığı zaman illa ancak müstesna asre, ikindi namazı müstesna, yevmihi o günün ikindi namazı müstesna, indel gurubi batış esnasında o günün ikindi namazı müstesna. Mesela kişi ikindi namazını kılmamıştır. E, güneş tam battığı esnada namazını kılabilir. O günün ikindisini kılabilir. Diyor ki ve la yeteneffelu kişi nafile kılmaz ba'del fecri sabah namazından sonra hatta takit tetlu'aş şemsu güneş doğana kadar. Ve la ba'de güneş doğduktan sonra da kılmaz. El asre ikindiyi de hatta tegrube güneş batana kadar yine nafile kılmaz. Ve la ba'de tulu'il fecri yine güneş doğduğundan sonra, daha doğrusu fecr doğduğundan sonra yine kılmaz. Bir eksere min rek'ateyil fecri sabah namazının iki rekatından daha fazla. Bakın dikkat edin. Ve la ba'de tulu'il fecri o fecr-i sani sabah namazı vakti yani imsak vakti doğduktan sonra da kişi nafile kılmaz. Bir eksere daha fazla min rekateyil fecri sabah namazının iki rekatından daha fazla. Ve la kablel mağribi akşam namazından önce de yine kişi nafile kılmaz. Ve la yine kılmaz kable salatil idi bayram namazından önce yine kişi nafile kılmaz. Ve la yine kılmaz ize o zaman ki harecel imamu imam çıktığında hutbeye çıktığında yevmel cumaati cuma günü imam hutbeye çıktığında yine kişi nafile namaz kılmaz. Cemu beyne salateyni iki namazı birleştirme. Ve la yecma'u kişi birleştirmez beyne salateyni iki namaz arasını fi vaktin vahidin bir vakitte fi hadarin hazarda yani mukim iken şehrinde ikamet ediyoruzken ve la seferin seferde de yani ne hazarda ne de seferde Hanefi mezhebinde namaz cem edilemiyor. İlla ancak müstesna bir Arafate Arafat'ta ve Müzdelife'te Müzdelife'de. Hacda Arafat ve Müzdelife'de olması müstesna.